Yalnızlık. Sız ata. Bu şiirinde yalnızlığı kalem almış. Yine akımda bugün sen varsın. Yine derdinle hayalim hasta. Ürüsün kalbimi derdin sarsın. Bir ümit var bu tükenmez yasta. Bir yaran var. Ona merhem vurman bir hayaldir ki gönülden taşıyor. Ayrılırken bizi yollar ve zaman sana kalbim daha çok yaklaşıyor. Nerede bilmem o geçen günlerimiz. Artık onlar yeniden gelmeyecek. Nerede kırlar, uzayan yol ve deniz. O öten kuş, o güzel pembe çiçek Göklerin ziyneti mesut kuşlar Ötüşürlerdi yağırken yağmur Şimdi onlar da melul olmuşlar Çünkü artık bir ışık var Dedi nur Dinledik rüzgarı sessiz sessiz Okuyorken bize bir gamlı kitap Suya çizmişti gümüşten bir iz Yükselirken gece dağdan mehtap Şimdi Hülya'ya gömülmüş ölüyüm Ne gelen var Ne giden var ne soran Isdırap yaylasıyım Dam çölüyüm Esiyor sadece gönlümde boran Bir hayal alemi ardında Uzak Uzak, sisli ihtimlere sürdüm gittim. Varlığım burada sönüp kaybolacak. Belki ben şimdiden öldüm. Bittim. Üseni yarasız. Yalnızlık. Vaktiyle birazsız varmış.